Sevgili seyirciler, şimdi bir duyurumuz var. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu tarafından bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç öğretim yılında fakir, muhtaç ve başarılı yüksek öğrenim öğrencilerine verilecek burslar için başvuru süresi on beş Ekim'de başlayıp on altı Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde sona erecektir. Burs başvuru formuyla kılavuzlarının dağıtım ve kabulü, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun öğrenim kredisi formlarının dağıtıldığı bölge ve yurt müdürlükleriyle yüksekokul müdürlüklerinde yapılacaktır. İlgililere duyurulur. Şimdi de yarınki programlarımızdan kısa seçmeler sunuyoruz.
Tıp Dosyası programımızın konusu AIDS. Bu konuda bizi aydınlatmak üzere stüdyomuzda bir konuğumuz var. Profesör Doktor Enver Tali Çetin.
Sevgili futbol severler, merakla beklediğiniz programınız Avrupa'dan Futbol yarın yirmi iki kırkta. Kaçırmayın.
Bul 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 bulmaca, bu bir kare bulmaca. Hem kültür hem eğlence, hem gül gülmece. Çöz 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 çöz, ara tara çöz. Çöz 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 çöz, sonra sonra çöz. Tak gözüne gözlü, indir raftan sözlü. Bunda kader kısmet yok, bul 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 sözcü.
Tarih gazetesinde yarın Greenpeace, ilk atom bombası, General de Gaulle'ün Quebec ziyareti yer alacak. Saat sıfır onda.
Tarih gazetesinin konuları Yeşil Barış, Greenpeace, Ho Chi Minh,
Au sommaire de cette édition du Journal de l'Histoire, Greenpeace et la lutte contre la pollution, Ho Chi Minh.